Hey arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi yüz Robux çekilişimiz vardı. Onu yapıyoruz. Bu arada bu videoyu aşırı erken çektim. Çektim diyorum da şu an zaten videoyu çekiyorum. Ananı sikeyim. Ha. Arkadaşlar bakın. Ben dokuzda teyzemgile geldim. Ve uyudum bile. Kahvaltı vermişlerdi, uyudum. Yani bayağı erken bu videoyu çekiyorum şu an. Saat kaç bakayım? on iki sıfır sekiz arkadaşlar. Yani şu an öğlen olmuş ama biz dokuzda falan geldik. Evet, yüz Robux çekilişine başlayalım mı? Başladım mı? Baş. Ortaya basayım mı? Bastım. Şaka şaka. Lan AliExpress hayır. Lanet olsun. Hah. Reklam olmasın. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Baş. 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 <laughs> Baş. Başladım mı? Başladım mı? Ortadakine basacağım. üç, iki, otuz bir. üç, iki, üç, üç, iki, bir. Evet. Şanslı olan kazanır. Şanslı olan alır abi. Kim? Ve e, aa, Mushab Pro yorum yok. Aga. G G'nin ucunda kaldı. Şöyle oldu. Aga. Muhtemelen o çocuk çok üzülecek. Noodle yiyen bir Naruto'ydu o sadece. Noodle yiyen bir Naruto. YouTube profili öyle. Noodle yiyen Naruto. Aga üzüldüm çocuğa. <laughs> Musab Pro. Ama Musab Pro da bir dakika. Burnum akıyor. Musab Aga G G. <laughs> Üzüldüm ben çocuğa. Neyse. Evet, kazanan Musab Pro yorum yok oldu. Ona ulaşacağım. Evet arkadaşlar, Musab arkadaş bu galiba. Musab Pro yorum yok adı ve bilinmez bin. Bu kadar. Evet, Musab kardeş kazandı.
Helal olsun verdiğin Robux'a kardeşim benim. Ee, yani şanslı bir insan gerçekten. Böyle bir arkadaş. Evet. Arkadaşım, sana arkadaşlık isteği attım. Kabul edersin artık. Ama tabii de Robux verince arkadaşlıktan sileceğim, bunu unutma. Sadece Robux vermek için attım. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.